otuz beşinci sorumuz arkadaşlar. Bakınız birim karelerden oluşan bir koordinat düzleminde A B C üçgeni verilmiştir ve bunun köşe koordinatları verilmiş. Buna göre A B C üçgeninin çevrel çemberinin denklemi bir çemberin analitiği sorusu arkadaşlar. Şöyle bakın taban uzunluğunu sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olduğunu. Bakınız arkadaşlar şöyle tam bu e, dik doğrultusudur arkadaşlar. Bunun ikizkenar üçgen olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Yüksekliği de bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz birimden oluşuyor. Dolayısıyla bunun çevrel çemberinin mer- merkezi arkadaşlar bakın şöyle çevrel çemberin yarıçapı bizim için önemli olan detay budur. Bakın buraya R dersek burada R olacak. Şurası dört. Buranın hepsi sekiz olduğundan dolayı burası sekiz eksi R. Dikkatlice bakarsanız arkadaşlar üç, dört, beş üçgeni olduğunu göreceksiniz. Yani R değerinin beş olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Dolayısıyla merkez koordinatı da bakın şurası bir, iki, üç noktasıdır. Şurası da bir, iki noktasıdır. ikiye arkadaşlar merkez koordinatımız, merkez koordinatımız üçe iki. Yarıçapı da beş ise bu çemberin denklemi arkadaşlar x eksi üçün karesi artı y eksi ikinin karesi eşittir beşin karesi şeklindedir. Bu da C şıkkında mevcuttur arkadaşlar.